Merhabalar, bu videoda yirmi iki yirmi sekiz Şubat haftasında Yengeç, Aslan ve Başak burçlarını nelerin beklediğini konuşuyor olacağız. Yengeç burcuyla hemen başlıyoruz. Haftanın başında yirmi iki Şubat Pazartesi günü saat yirmi yirmi birde haftanın en önemli gökyüzü olayı olan Başak Burcu'ndaki dolunay gerçekleşiyor sevgili Yengeç ve bu dolunay hafta genelinde etkilerini yansıtıyor olacak. Dolunay enerjisiyle birlikte özellikle yakın çevre ilişkileriniz, akrabalar, kardeşler, yakın ilişkilerinizle ilgili konular ön plana çıkarken anlaşmalar, sözleşmeler alınacak, haberler ve kısa seyahatler de gündeme geliyor olacak. Dolunayın yönetici gezegeni Merkür'ün Venüs'le olan kavuşum açısı sizin aslında bu dolunayla birlikte işle ilgili de olumlu haberler alabileceğinize, estetik operasyonlar yaptırabileceğinize ve tabii ki o an için ikili ilişkilerinizle ilgili bazı konuların açığa çıkacağına ve aydınlanacağına da işaret ediyor. Hafta genelinde Jüpiter'le Şiron'un uyumsuz açısı aslında sizin iletişim konusunda kaygılanmamanızı, olayların tam da istediğiniz şekilde gideceğinizi ama yeter ki o enerjiyi düşüncelerinizle ve zihninizle kapatmamanız gerektiğini size hatırlatıyor olacak. yirmi iki yirmi altı Şubat yani hafta genelinde pazartesiden cumaya gökyüzünde Satürn'ün Merkür'le olan uyumlu açısı var. İş konularında ne kadar da güzel bir açıyla destekleniyor olacaksınız. Hem yapacağınız iş görüşmeleri, hem başvurular, hem de işte beklediğiniz işle ilgili gelişmeler anlamında oldukça başarılı bir görünümdür ve kalıcı kararlar almanıza da bu hafta genelinde yardımcı olur. yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi Şubat Pazar, Perşembe, Cuma ve Cumartesi günleri bu kez Uranüs'ün Merkür'le olan uyumlu açısı var ve aileden gelen, patronlardan gelen, kurumlardan gelen beklenmedik desteklere ve aniden seyahate çıkabilme gibi etkilere de yol açıyor olacak. Hafta sonuna geldiğimizde cumartesi, e, pazar günleri ve aslında cuma, cumartesi, pazar günleri gökyüzünde Güneş'in Neptün'le olan kavuşum açısı var. Harika haberler almanıza sebep olabilir ve aslında böyle bir program yaptıysanız nişanlanmak, evlenmek, sözlenmek, kız istemeye <laughs> gitmek ve hatta yeni ilişkilere başlamak için mükemmel bir açıdır. Umutlar alanınızda Güneş-Neptün kavuşumu gerçekleşiyor ve tabii ki hayata karşı yeni umutlar edinmenize, hayallerinizin artmasına, en önemlisi insanlara karşı çok daha fazla hoşgörülü olmanıza yardımcı olacak. Bu görünümle birlikte belki spiritüel eğitimlere başlamak ister, astroloji eğitimleri alabilir, kişisel gelişim eğitimleri alabilir ve kendinizi farklı yönlerden de geliştirme kararı alabilirsiniz sevgili Yengeç. Ve sevgili Aslan, hafta genelinde yani yirmi iki yirmi sekiz Şubat haftasının en önemli gökyüzü olayı yirmi iki Şubat Pazartesi günü gerçekleşecek olan saat yirmi yirmi birdeki Başak Burcu'ndaki dolunay olacak. Bu dolunay sizin finansal konularınızı, alım satım işlerinizi, para meselelerinizi ve kendinize duyduğunuz güven konusundaki konuları ön plana çıkarıyor olacak. Dolunayın yönetici gezegeni Merkür, Venüs'le birlikte gökyüzünde sizin yedinci evinizde yani ikili ilişkiler, ciddi ilişkiler, evlilik alanınızda Dolayısıyla aslında bir evlenme teklifi almanıza, ikili ilişkilerde önemli kazanımlar elde etmenize ve ilişkilerdeki problemleri çözümleyerek aslında sevildiğinizi ya da değerli olduğunuzu size hatırlatmaya çalışan bir dolunayla birlikteyiz. Bu anlamda maddi ve manevi kazanımlarda olacağınız bir hafta diyebilirim kolaylıkla. Hafta genelinde <clears throat> Jüpiter'le Şiron'un karşıt açısı aslında az önce bahsettiğimle paralel olarak size her koşulda ve her ortamda öncelikle kendi değerinizi sürdürmeniz yönünde bir enerji yolluyor olacak. Bunu yapmakta zorlanıyorsanız ya da kendi değerinizi görmekte zorlanıyorsanız mutlaka psikologlardan yardım alın ya da bununla ilgili makaleler okumayı bu hafta genelinde tercih edin. Pazartesiden Cuma'ya dek olan zaman diliminde, yani beş günlük süreçte Satürn'ün Merkür'le olan uyumlu açısı ciddi ilişkilerinizi ve ilişkilerinizi olumlu anlamda etkiliyor. Bir tatil kararı vermek, işlerinizin reklam ve tanıtımlarını çok daha ciddi bir şekilde yapmaya başlamak, diğer taraftan bekar olanlarınız için ilk kez flört etmeye başlamak ve bu ilişkilerin ciddi temelli olması ve size de umut getirmesi anlamında olumlu olacak. yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi Şubat Perşembe, Cuma ve Cumartesi günlerinde bu kez Uranüs'ün Merkür'le olan e, uyumlu açısı var ve yine bir kez daha ikili ilişkilerinizde ani gelişen olaylara, ani haberlere, beklenmedik sürpriz fırsatlara ve hatta şehir dışı, yurt dışı gibi olayların da ikili ilişkiler aracılığıyla hayatınıza girmesine sebep oluyor. Yani örneğin sevgiliniz ya da erkek arkadaşınız, eşiniz ya da erkek arkadaşı adayınızın size bir yurt dışı tatile götürmek istemesi, şehir dışı tatile götürmek istemesi ya da örneğin gel bak böyle bir eğitim var, bu eğitime sen git ya da birlikte gidelim demesi gibi olaylardan bahsediyorum ki harika şeyler. yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz Şubat Cuma, Cumartesi, Pazar günleri gökyüzünde Güneş-Neptün kavuşumu etkili olacak ve kesinlikle çok anlamlı rüyalar görmenize, hayatın içindeki işaretleri takip ederek kendi hayatınız için anlamlı sonuçlar elde etmenize sebep olabilir. Bağımlılıklardan bu süreçte, yani hafta sonuna yaklaşan zamanda size bağımlı hissettiren her şeyden aslında uzaklaşmaya çalışmanız, kendinizle biraz daha kalıp spiritüel olaylara yönelmeniz bence faydalı olacaktır. Bu tabii ki size kötü hissettiren bağımlılıklardan bahsediyorum, bağlılıklardan bahsetmiyorum. İkisi ayrı şeyler. İsterseniz bir bu haftanın videosuyla birlikte bunu da bir araştırın sevgili Aslan. Ve Başaklara geçtiğimizde sevgili Başak yirmi iki yirmi sekiz Şubat haftasında gökyüzünde en önemli olay yirmi iki Şubat saat yirmi yirmi birde sizin burcunuzda Başak'ta gerçekleşecek olan dolunay. Bu dolunayın yönetici gezegeni Merkür Venüs'le birlikte sizin altıncı evinizde. Dolayısıyla dolunay hem sizin enerjinizi her ortamda ön plana çıkarmanıza sebep olurken aslında diğer taraftan işle ilgili fırsatlara, günlük yaşamınızda sosyalleşmenize, beklediğiniz haberleri çok hızlı bir şekilde almanıza ve aslında yapmaya çalıştığınız hayatınızdaki o değişimi daha kolay gerçekleştirmenize sebep oluyor.
Bunda tabii ki arkadaş çevrenizin de etkisi büyük olabilir. İkili ilişkiler aracılığı ve iş hayatınızdaki fırsatlar aracılığıyla da bu değişimi gerçekleştirebilirsiniz. Dolunay sizin burcunuzda gerçekleştiği için mutlaka duygusal iniş çıkışlar ve salınımlar olacaktır. Bunu normal karşılayın ve daima olumlu niyette kalmaya özen gösterin hafta genelinde. Jüpiter'in Şiron'la olan karşıt açısı ikili ilişkilere yeniden bakmanızı, özellikle sizi rahatsız eden ya da size üzüntü hissettiren konuları partnerinizle paylaşmanızı size aslında hatırlatıyor olacak ve sağlık konularına dikkat etmeniz gerektiğini bir kere daha hatırlatan bir açı. Belki gerekli kontrolleri yaptırmanız kafanızın rahat etmesine sebep olabilir. Pazartesiden Cuma'ya dek Satürn'ün Merkür'le olan, yani hafta genelinde bir açısı var. Yerleşimle ilgili değişiklikler, ev alım satımı, aileden gelen destekler, kalıcı kararlar vererek kalıcı işlere başlamak anlamında son derece verimli bir açıdır. Perşembe, Cuma, Cumartesi günleri Uranüs'ün Merkür'le olan uyumlu açısıyla birlikte iş teklifleri, iş fırsatları anlamında e, kesinlikle ilerletici, ani ve beklenmedik gelişmeler yaşıyor olacaksınız. Harika, yeter ki hafta genelinde sağlık durumlarınıza dikkat edin. Cuma, cumartesi ve pazar günleri Güneş-Neptün kavuşumu sizin evlilik, ciddi ilişkiler alanınızda oluyor. Dolayısıyla harika bir partnerle karşılaşabilirsiniz. İlişkilerinizde aşkı, sevgiyi çok daha yoğun hissedeceğiniz bir dönemde olacaksınız. Evlenmek, nişanlanmak ve yeni ilişkiye başlamak gibi durumlar için muazzam bir açıdır. Kesinlikle bu hafta sevildiğinizi çok daha fazla hissedecek ve diğer taraftan iş hayatınızdaki fırsatlarla ilerlediğinizi göreceksiniz. Şimdilik benden bu kadar. Şans sizinle olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.